Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan takipçilerine özel harika fotoğraflar geldi. Bu muhteşem fotoğrafları video şeklinde bizler de sizlere sunuyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. En doğru ve en özel paylaşımlar için kanalımı izlemeye devam edin. Halil İbrahim'e gelen çikolata paylaşımı, çikolata gönderisi takipçilerinden gelen bu hediyeni sevgiyle karşıladı ve kendi Instagram hesabında teşekkürünü ve minnettarlığını bildirdi. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen her paylaşım, her görüntü için kanalımı izlemeye devam edin.